Sen ne yapıyorsun kız gece gece? Ha? Hı, dur şu kumandayı alayım da rahat yat. Ha? Gel seveyim seni biraz. Gel. Çorap. Gezdin geldin mi dışarıya? Gezdin mi? Yaptın mı tuvaletini? <laughs> Akıllı sen akıllı. Akıllı kızım benim, akıllı kızım benim, akıllı. Akıllı benim kızım. Tabii ben kendini sevecekmişim. Tabii. <laughs> Tabii ben yerim kızımı. O benim kızım. O benim bebeğim. Maşallah kızıma. Akıllı benim kızım. Fikirli benim kızım. Yerim ben kızımı. Bir de kızım kolay üşümüş dışarıda. Kızım dışarıda üşümüş. Tamam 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 tabii. Ben seni yerim, ben seni yerim. Ben seni yerim. Ben yerim seni. Ben kızımı yerim. Tabii ben kızımı severim. O benim kızım. Severim ben kızımı. Yerim ben kızımı. Ha, sabah ezan okunuyor. Bizde uyku yok. Üşümüş kızımın eli kulakları dışarıda üşümüş. Üşümüş, üşümüş. Üşümüş kızım. Yerim ben onun patilerini. Yerim ben onun patilerini, patilerini. Onun güzel kulaklarını yerim ben. Akıllı benim kızım.